Suat.
Hayalet. Kardeşim hoş geldin ya.
Ne yapıyorsun lan?
Yoğun be. Sende ne var ne yok?
Aynı.
Cinayeti bırakıp tem için koşturuyormuşsunuz. Öyle duyduk.
Sorma amına koyayım ya.
E Akbaba nerede? Sen pek gelmezdin buralara.
O da koşturuyor ya. La ben sana niye geldim ya?
Ha kardeşim söyle.
Bu bakan öldüren ok zehirli miymiş neymiş? Siz onun ne olduğunu buldunuz mu?
Yılan zehri.
Vay amına koyayım ya. Şuna bir bakayım.
Hayırdır?
Ya Tahsin Müdür dedi ya. Madem dedi koşturuyorsunuz gidin bir bakın dedi. Öyle yani. Bir şey varmış onun üstünde. Örgüt amblemi mi öyle bir şey varmış.
He kardeş ya kimse çözemedi. Kiraz gibi ama kırmızı değil. Yeni bir örgüt olabilir.
O. Ne şunun fotoğrafını çekiyorum lan.
Onun fotoğraf var istersen vereyim bir tane.
Vallahi la zaten pikseli kötü bok gibi çıkıyor ya. Şey yapsana oradan.
Ayıp ediyorsun kardeşim.
Suat.
Heh.
Himmet Amir benim buraya geldim duymayacak. Tamam mı? Aramızda kardeşim.
Niye lan?
La oğlum işte bir şey diyorsak nedeni var değil mi?
Tamam kardeşim bahsetmem. Sen işini bilirsin.
Eyvallah.
Ama bu işini gör.
Canını yerim. Hadi görüşürüz. Sağ olasın.
Görüşürüz kardeşim. Selam söyle.
Eyvallah.
Cinayetçi değil mi la bu?
Evet.
Ne iş var burada?
Hiç öyle hal hatır sormaya gelmiş.
Kolay gelsin. Eyvallah. Abi.
Gençler.
Hayırdır ya bu saatte rakıya mı oturdunuz? Şey ne oldu antrenman?
Bizim çocuklardan birinin babasını öldürmüşler la.
Yapma ya, kim kim?
Hayrettin. 6 numara. Sendikacıydı herif.
Ha sen dün geceki olaydan bahsediyorsun abi. Bu gaz bombası attı adamın kafasına ya. Ya biz de orada yancı gibi takılıyoruz ya.
Ben amanıza koyayım sizin.
Pardon abi. Bak bu bakanın suikastında kullanılan ok. Gördün. Kağıttan yapılmış. Açılınca da bu resim çıkıyor.
He. Bende de bunlar var. Hah. Ne oldu merak mı ettin?
Ne merak edeceğim lan ben.
Öyle o zaman biz devam ediyoruz.
Devam edin siz.
Devam et hayat.
Devam edeyim. Bu bakkal vardı ya. Onun dükkanında da aynı resim çıkmıştı, hatırladın mı abi?
He, veresiye defterinden çıktıydı.
Ha.
İşte bu da dün bulduğumuz Almanın üzerinden çıktı. Adam konsolosluk görevlisiydi değil mi?
Ha.
He. Oğlum bu resimler dışında üç cinayet arasında hiçbir bağlantı yok ki.
Sen ne diyorsun şimdi, ben anlamadım ki.
Vallahi ben bir bok demiyorum. Ne yapak bunları birleştirmek mi birleştirmek mi?
Vallahi kardeş biz o hımbıla gider bu bilgiyi verirsek emniyet amirliğine çıkar, sonra bu iki dosyayı da bizim elimizden alırlar.
La alsınlar hayaletle. Alsınlar, alsınlar onlar uğraşsın ne yapak?
Ya onlara da güvenemiyorum ki kardeş ya. Her gece bir operasyon oluyor. Haberleri izlemiyor musun sen? Ortalığın amına koyuyorlar ya. Şu üç olaya bir baksana sen. Terör mü bu sence? He?
Siz bu bakanın geçmişini araştırdınız mı lan?
Efendim abi?
Bu üç cinayeti nasıl bağlayacaksınız birbirine?
Vallahi doğru diyorsun. Abi sen geri mi döneceksin?
Ya oğlum ne işin var? Delimi sikti lan benim. Hem bu cinayeti niye bana versinler ki lan? Ha? Bakanın katilini niye bulmamı istesinler ki? Aklını alıyor mu senin bu iş?
Abi zaten seni onun için çağırmayacaklar ki ya. Seni bu Hans'la bakkalın cinayetini çözmen için çağıracaklar. Çünkü buna angarya gözüyle bakıyorlar. Sen bunlarla uğraşırken o da gidecek işte bakanın suikastıyla uğraşıyor ya yukarıya yamanmak için. Hımbıl ya. Tam bir hımbıl ya.
Siz araştırın bakın la işte.
E konu dikkatini çeker gibi olduydu.
Ha.
Ya abi gittim vallahi bir senedir lanet bir herifle çalışıyoruz ya. Getirdiler bizim başımız onu. Adam zaten cinayetten de anlamıyor. Cinayet büroyu sikine de sallamıyor. Tek amacı yükselmek, yüksek bir yerlere çıkmak abi. Haksız mıyım hayret öyle değil mi? He.
Ben yokum la. Siktir git be Tahsin. Siktir git.
Hallettiniz mi lan?
Yemedim.
Bir rakı da bana versenize ya.
Ankara'da başlayan protestolar dinmek bilmeden ülkenin dört bir yanına yayılmaya devam ediyor. Bugün başta İstanbul, Hatay ve Eskişehir olmak üzere birçok kentte kitlesel eylemler gerçekleştirildi. Polis eylemcilere gaz bombası ve tazyikli suyla müdahale ettiyse de kitleleri dağıtmada başarılı olamadı. Emniyet yetkilileri tarafından bir takım yasa dışı terör örgütlerinin göstericilerin arasına karışarak halkı provoke ettiği bilgisi verildi. Halkımızın sağduyulu olması, ülkeyi kaosa ve anarşiye sürüklemek isteyen bu grupların ekmeğine yağ sürmemesi bizim de en büyük temennimiz sayın seyirciler. 80 öncesi günlere dönmek isteyenlere dur dememiz gerekiyor. Sağduyulu olmak zorundayız.
Ne oluyor lan?
Polis aşırı güç kullanıyor olabilir ama polisi taşlamak çözüm olamaz.
Ne oluyor lan?
Aşağı mahalleyi polis basmış. Gaz bombası abi ondan sana da mı girdi?
Amirim?
Şu bakkalla oğlunun dosyasını versene kızım.
Dönüyor musunuz yoksa?
Yok bakacağım sadece.
Buyurun.
Nereye amirim?
İlker'e.
Behzat amirim eskiden cinayet büro amiriydi. Ulrike Hanım da Alman polis teşkilatından Hans Bausch'un cinayeti için gözlemci olarak geldi.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Hep böyle saygısız mıdır?
Saygısızlık demeyelim de değişik biridir. Yaptığı şeyin saygısızlık olduğunu düşünmez.
Dosyaları nereye götürdü? İlker kim?
İlker mahallenin adı. İlker mahallesine gitti ama dosyaları geri getirecek.
Olur mu öyle şey Eda?
Esat Amir açığa alındı bacım. Bu yaptığı yasal değil. Himmet amirimin de haberi yok.
Sen karışma, vardır bir bildiği. Müdürüm, Behzat amirim geldi, dosyaları aldı.
Dön dolaş seni arıyorum mahallede. Dosyayı alıp gittin. Merak ettim.
Gözlemci değil misin sen de?
Cinayeti ben de senin kadar çözmek istiyorum. Alman konsolosluğu benden cevap bekliyor.
Ha, ben hallederim. Sen de gider kime ne söyleyeceksen söylersin.
Ölen adam konsoloslukta çalışıyordu. Bu bizim için çok önemli.
Alman mısın sen?
Maaşımı neresi verirse ben oyum.
Ya o yüzden sormadım ben. Türkçe iyi konuşuyorum da o yüzden dedim.
Ha, yarı Türk'üm. Burada konsoloslukta çalışıyorum ben de işte.
Ha.
Niye buradasın?
Ya şu veresiye defteri. Muhtarla görüşeceğim. Üstünde adres var. Yani katile ait olabilir. Yani olmayabilir. Bir soracağız bakalım.